Çocuklar merhaba. Dersimizde birbirine dik olan doğrular. Konu başlığımız. Hemen bir örneğimize bakalım. Arkasından açıklamamızı yapalım. X eksi y artı üç eşit sıfır ve iki x eksi ay artı dört eşit sıfır doğruları birbirine dik olduğuna göre bizden a değerini bulmamız isteniyor. Şimdi iki tane doğru verilmiş denkleme, bu doğrular birbirine dikmiş. Ha, şimdi ne anlama geliyor bu? Bunu bir anlatmaya çalışalım. Sorumuzu bir alalım hızlı bir şekilde. Şimdi iki doğrumuz, birincisi D bir, ikincisi de D iki doğrusu olsun. Bu doğruların da eğimleri sırasıyla M bir ve M iki olmak üzere. İki doğru birbirine dik ise bu doğruların eğimlerinin çarpımı eksi bire eşittir. Kuralımız bu. Doğrular birbirine dik ol-, olduğu zaman doğruların eğimlerinin çarpımı eksi bir olacak. Birinci doğrumuz x eksi y artı üç eşittir sıfır. Buradan y'yi yalnız bırakırsak y eşittir x artı üç çıkar. X'in katsayısı da eğimi veriyor. Hatırlıyor muyuz? Y eşittir mx artı m biçimindeki bir doğru denkleminde şuradaki x'in katsayısı eğimde. Buradan bulabiliyorduk, hatırlayın. Ya da ax artı by artı c eşittir sıfır şeklinde de a ve b cinsinden buluyorduk. Onu da nasıl yapacağız? Bakın by'yi yalnız bırakacağım. Eksi ax eksi c olacak. Sonra y'yi yalnız bırakırken her tarafı b'ye böleceğim. Eksi a bölü bx eksi c bölü b. Yine x'in katsayısı bakın eğim. Ne oldu? A bölü b bunun eksilisi eğimimiz değil mi? A'yı B'ye böleceğim ama birincinin işaretinin eksilisi ya da bölümün ters işaretlisi bize eğimi verecek. E, o zaman burada e, ikinci denklemden bakalım. İkinci denklemimiz iki x eksi ay artı dört eşittir sıfır. Peki buradaki eğimimiz bunu eksi a'ya böleceğim, eksilisini alacağım. Yani iki bölü a olacak. Bakın aynen böyle olduğu gibi. Veya y'yi yalnız bırakacağız. iki bölü ax artı dört bölü a ifadesinde x'in katsayısı şu, aynı zamanda eğim olacak. Peki buradaki eğimle buradaki eğim, bunların çarpımları bire eşit olmalı. Neden? Çünkü bunlar birbirine dikmiş bu doğrular. O zaman iki bölü a ile birin çarpımı ne olmalıymış? Eksi bire eşit olmalıymış. Peki eksi bire eşitse, eğimden çarpımları eksi bire eşitse, o zaman bir ile iki bölü a'nın çarpımından a'mız iki a'mız eksi iki olarak bulunacak değil mi? Bizden istenen de a değeriydi. O halde a'yı bulmuş olduk. Hemen bu sorumuzu alalım.
Gelelim ilk sorumuza. üç x artı a eksi bir y artı dört eşittir sıfır doğrusuna dik olan doğru x ekseniyle pozitif yönlü yüz otuz beş derecelik açı yapıyorsa bizden a değeri isteniyor. Doğrumuz bu. üç x artı a eksi bir y artı dört eşittir sıfır doğrusu. Bunun bir eğimini bulmaya çalışalım. üç x artı a eksi bir y artı dört eşittir sıfır. İsterseniz bunların oranlarını ters işaretlisiydi az önce göstermiştim. Ya da y'yi yalnız bırakalım. Oradan sonuca gidelim. Hadi öyle yapalım. A eksi bir her zaman aklınızda kalmayabilir o. üç x eksi olarak gidecek. dört de eksi olarak gidecek. Y'nin katsayısını her tarafa böldük. Y eşittir. Bakın ne oldu? Eksi üç bölü a eksi bir x. Sonra eksi dört bölü a eksi bir. Şimdi x'in katsayısı eğimde. Bu eğimimiz. Peki bu doğrusuna dik, bu doğruya dik olan x ekseniyle pozitif yönlü yüz otuz beş derecelik açı yapan diğer doğru. Ha, şimdi x ekseniyle yüz otuz beş derecelik eğim yaptığına göre bu doğrunun eğimi tanjant yüz otuz beşe eşittir. Değil mi? Eğim e, tanjant alfa değeriyle bulunuyordu hatırlarsanız. Şimdi tanjant yüz otuz beş. yüz otuz beş derece ikinci bölgede. İkinci bölgede tanjantın değeri negatif. Yani bu eksi tanjant kırk beşe eşittir. yüz seksene tamamlayan açı kırk beş olduğu için eksi tanjant kırk beş diyebilirim. Peki tanjant kırk beş de bire eşitti. O zaman bu eksi bire eşit olacak. Demek ki buradaki eğimimiz de e, şunun eğimi M bir olsun, bu da M iki olsun. M ikinin eğimi de ne oldu? Eksi bir oldu. Peki doğrular birbirine dik olduğu için M bir ile M ikinin çarpımı eksi bire eşitmiş. M birimiz eksi üç bölü a eksi bir. M ikimiz de eksi bire eşit. Bunların çarpımı eksi bir. Hadi bununla bunun çarpımı eksi bire eşit. E, peki buradan ne yapacağız? Eksi ile eksinin çarpımı artı. Bakın ne olacak o zaman? Bir etkisiz eleman, yani üç bölü a eksi bir eşittir eksi bire. Peki buradan içler dışlar çarpımı yaparsak ne olacak bakın. Ee, a eksi bir çarpı eksi bir neye eşit olacaktır? üçe eşit olacaktır. Yani a eksi bir çarpı eksi bir eşittir üç. Hatta eksi biri öbür tarafa bölü olarak atarsak a eksi bir eşittir eksi üç. Buradan da a eşittir eksi bir artı olarak geçti. Eksi iki. Bizden istenen a değeri. Evet, bunu alabilirsiniz.
İkinci sorumuzda D bir ve D iki doğrularının denklemleri verilmiş. D bir doğrusu iki x eksi üç y artı dört eşit sıfır. D iki doğrusu da ax artı iki y artı yedi eşit sıfır. Bu doğrular birbirine dik olduğuna göre bizden yine a değeri isteniyor. Şimdi D bir doğrusu D iki doğrusuna dik ise o zaman bunun eğimi M bir olsun, bunun eğimi M iki olsun. O zaman M bir ile M ikinin çarpımı eksi bire eşittir. Bunu söyleyebilirim. Hadi M biri bulalım. M biri nasıl bulacağız? Şimdi buradaki ifademizde iki x eksi üç y artı dört eşittir sıfırda y'yi yalnız bırakalım. Bakın iki x artı dört eşittir üç y diyelim. Her tarafı da üçe bölersek iki bölü üç x artı dört bölü üç eşittir y. X'in katsayısı eğimdi. O zaman M biri bulduk. iki bölü üç. Bu birinci eğimimiz. Gelelim ikinciye. M ikiyi bulmaya çalışalım. Orada da ax artı iki y artı yedi, yedi eşittir sıfırdan. Y'yi yine yalnız bırakacağım. iki y eşittir eksi ax eksi yedi. Y eşittir eksi a bölü iki x eksi yedi bölü iki yazılırsa bu da eğim olacaktır. Yani M ikide eksi a bölü iki olur. Bunu da bulduk. O zaman iki eğimin çarpımı eksi bire eşitse birinci eğim bu, ikinci eğim bu. Hadi bunları çarpalım. iki bölü üç çarpı eksi a bölü iki eşitmiş eksi bire. Burada her iki tarafta da eksi var. İsterseniz çarpımlarda eksileri kaldıralım. Doğrudan çarpıp bire eşitleyelim. Hatta şu ikileri de sadeleştirelim. Bakın şu eksiler de gittiğini varsayarsak a bölü üç eşittir bir. A eşittir buradan üç bulunur. Bizden istenen a değeri üçmüş. Haydi bunu alabilirsiniz. Üçüncü sorumuzda iki nokta verilmiş. A noktası üç virgül beş ve B noktası da sıfır virgül iki. Bu noktalardan geçen doğrumuz A x artı iki y artı dört eşittir sıfır doğrusuna dik olduğuna göre A kaçtır diyor. Peki şimdi buradan eğimi söyleyebilir misiniz? iki y eşittir eksi A x eksi dört yazılırsa buradan da y eşittir. Bakın amaç y'yi yalnız bırakmak. Eksi a bölü iki x eksi dört bölü iki. Hani şu eğim. Eğimimiz eksi a bölü iki. Hadi bu M bir olsun diyelim bunun eğimi. Ve aynı zamanda A, bir, A ile B noktalarından da geçen doğrunun eğimini bulacağız. Yani M A B'den geçen doğrunun eğimi. Nasıl buluyorduk? İki noktadan geçen doğrunun eğimini daha önceki derslerimizde görmüştük bunu. Ee, ikinci bileşenlerin farkının birinci bileşenlerin farkına oranıyla buluyorduk hatırlarsanız. Yani iki eksi beş, iki eksi beş bölü birinci bileşenlerde sıfır eksi üç. Ha, buradan çıkıyor bakın eğimimiz. Burası eksi üç, aşağısı da eksi üç, o da eşittir bir. Ha, şimdi bunun eğimi ne oldu? birmiş. A B'den geçen doğrunun eğimi. Peki diğer doğrunun eğimi de eksi A bölü iki idi. Peki bu doğruya da dik olacakmış. Yani çarpımları M bir ile A B doğrusundan geçen doğrunun eğiminin çarpımı eksi bir olması lazım değil mi? Dik olduğuna göre diyor. Bu doğruya dik olduğuna göre. O zaman M birimiz eksi A bölü iki çarpı A B'den geçen doğrumuzun eğimi bir eşittir eksi bir. E zaten bir etkisiz eleman. Hadi şu eksileri de götürelim. O zaman A bölü iki eşittir bir. Buradan da A eşittir içler dışlar çarpımı yaptığımızda iki bulunur. Evet, bu da tamam. Bunu da alabilirsiniz. Dördüncü sorumuzda x artı üç y eksi dört eşit sıfır doğrusuna dik olan ve A dört virgül beş noktasından geçen doğrunun denklemi bizden isteniyor. Hemen bunun eğimini bulalım. Eğimi bulmaya çalışalım. Ne yapacağız? üç y eşittir eksi x artı dört olacak. Her tarafı üçe bölersem y eşittir eksi bir bölü üç x artı dört bölü üç olacak ki işte size eğim. Yani eğimimiz eksi bir bölü üçmüş. Şimdi eğimi eksi bir bölü üç olup bu, e, bu doğruya dik olan ve aynı zamanda da dört virgül beş noktasından geçen diyor. Şimdi eğimi eksi bir bölü üç olan doğruya dik olan doğrunun eğimi şöyle düşünün. Eksi bir bölü üç çarpı, hadi şu m bir diyelim buna. Bizim doğrumuzun eğimi de m olsun. Çarpımları eksi bir olmalıdır. O zaman buradan eğim eksi bir bölü üçü diğer tarafa çarpım durumunda geçiririz. Ters çevirip bölersek o zaman üç ile birin çarpımı şekline gelecek ki eksiler birbirini götürecek. Buradan m eşittir üç bulunacak. Yani demek ki üç, eğimi üç olan ve A dört virgül beş noktasından geçen doğrunun denklemi bizden isteniyor. Şimdi bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemi. Şimdi bunu bir hatırlayalım.
Eğimini biliyoruz. Eğimi M. Noktamızda A, x sıfır, y sıfır olsun. Denklemimiz y eksi y sıfır eşittir M çarpı x eksi x sıfırdı. Eğimi M ve bilinen noktası da x sıfır virgül y sıfır olsun. Ha, şimdi x sıfır y sıfır belli. dört virgül beş. Yani bunun yerine dört yazacağım, bunun yerine beş. Yani şunun yerine dört yazacağım, bunun yerine beş. Eğim yerine de üç yazacağım. E hadi yazalım. Y eksi dört eşittir üç çarpı x eksi beş. Buradan bulduk. Şimdi bunu çarparsak denklemimizi çıkartacağız. Y eksi dört eşittir üç x eksi on beş. Buradan eksi dördü de öbür tarafa atarsak y eşittir üç x artı olarak geçeceği için burada da eksi on bir kalacak. Öyle değil mi? Hata yapmadık değil mi çocuklar? Pardon pardon çocuklar, şu dört ile beşi yanlış söyledim. Pardon. Hemen düzeltiyorum. Hemen düzelttim. Çünkü şurada bir hata oldu. Evet. Hızlı yazdık bir anda. Ee, x sıfırımız dört. Y sıfırımız beş. Değil mi? X sıfırımız şurası dört, şurası beş. Tam yanlış oldu. Y eksi beş, evet. X eksi dört, tamam. Şimdi oldu. Burası y eksi beş. O zaman burası da üç ile çarptığım zaman eksi on iki oldu. Eksi beşi diğer tarafa attım. Eksi yedi olacak. Eksi on ikiden beş çıktı. Daha doğrusu eksi on ikiye beş ekledim. Eksi yedi. Bulduk. Y eşittir üç x eksi yedi. Ya da bunu başka türlü nasıl yazabiliriz? üç x eksi y eksi yedi eşittir sıfır şeklinde de yazabiliriz. Evet çocuklar. Şurada A noktasındaki dört virgül beşe şurada dört beş olarak biz tam tersini şurada yazmıştık. Gözümden kaçtı. Evet. Sonra düzelttik. Denklemimiz bu oldu. Evet, bunu alabilirsiniz. Şimdi bir başka başlığa geçeceğim. Birbirine paralel doğrular. Şimdi A ve B noktaları verilmiş. A noktası ikiye üç, B noktası da eksi bire dört. Bu noktalardan geçen doğru A x eksi üç y artı üç eşit sıfır doğrusuna paralel olduğuna göre A kaçtır diye soruyor. Hemen bir sorumuzu alalım. Şimdi A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimini az önce yapmıştık örnekte. Buradan bulacağız zaten. Rahatlıkla yapabileceğiz.
M A B diyelim. İkinci bileşenlerin farkı dört eksi üç bölü eksi bir eksi iki. Buradan bir bölü eksi üçten eksi bir bölü üç çıktı. Birincinin eğimi bu. Şimdi ax eksi üç y artı üç eşittir sıfır. Bu doğruya paralel olduğuna göre a kaçtır? Şimdi paralel iki doğrunun eğimleri birbirine eşittir. Bunu unutmayalım. D bir ve D iki birbirine paralel ise bunların eğimleri M bir eşittir M iki'dir. Birbirine dik olan doğruların eğimleri çarpımı eksi bir'di. Birbirine paralel olan iki doğrunun da eğimleri birbirine eşittir. Bunu bileceğiz. Bizim için önemli olan kısım bu. Eğimleri birbirine eşit olan doğrular aynı zamanda birbirlerine paraleldir de diyebiliriz. Peki şimdi doğrunun eğimini eksi bir bölü üç bulduğumuza göre buradaki, buradaki doğrumuzun da eğimi eksi bir bölü üç olmalıdır. Ha, şimdi ax eksi üç y artı üç eşittir sıfırda. Hadi buradan y'yi yalnız bırakalım. Ax artı üç eşittir üç y. Her tarafı üçe bölelim. A bölü üç x artı üç bölü üç eşittir y. Bakın şu eğimdi değil mi? Ha, şimdi bu M iki olsun. Şu üstteki bulduğumuzda M bir. Yani M A B dediğimizde M bir. O zaman bunların eğimleri birbirine eşit. Yani A bölü üç ile eksi bir bölü üç birbirine eşit olmalıdır. E buradan da A eşittir eksi bir bulunur. Bizden istenen A değeri eksi bir'dir. Evet, bunu alabilirsiniz. Şimdi bakın burada da yine açıklamamız var. Hemen şuradan yazalım şu kısmı. D bir ve D iki doğrularının eğimleri M bir ve M iki olmak üzere D bir doğrusu D iki doğrusuna paralelse bu iki doğrunun eğimleri birbirine eşittir. Bir sonraki soruda da yine aynı işlemleri yapıp A'yı eksi bir bulduk. Evet, bunu geçiyorum. Bunu yaptık zaten. İlk sorumuz A M virgül üç ve B de beş virgül yedi noktalarından geçen doğru C eksi iki virgül dokuz ve D de yedi virgül beş noktalarından geçen doğruya paralel olduğuna göre bizden M'yi istiyor. Yani buradaki M eğim değil yalnız, ona dikkat. M noktası A'nın birinci bileşeni, yani apsisi. Şimdi bu A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimiyle C ve D noktalarından geçen doğrunun eğiminin birbirine eşit olması anlamına geliyor paralellikten dolayı. Peki bu iki noktadan geçen doğrunun eğimi ikinci bileşenlerinin farkının birinci bileşenlerinin farkına oranıydı. C ve D'den geçen doğrunun eğimi de yine ikinci bileşenlerinin farkının beş eksi dokuzun yedi eksi eksi ikiye oranına olacak değil mi? İkinci bileşenlere oranına eşit olacak. yediden üç çıktı. Burası dört. dört bölü beş eksi m eşittir. beşten dokuz çıktı. Eksi dört. Eksi eksi şunlar artı olacak. yedi iki daha dokuz olacak.
Bakın şimdi e, şu dörtler gitse burada eksi bir kalıyor. O zaman beş eksi m eşittir eksi dokuz demektir. M'i sağ tarafa atarsam eksi dokuzu da öbür tarafa attım. Artı dokuz oldu. Yani m eşittir beş ile dokuzun toplamı on dört çıktı. Bulduk. Bizden istenen m değeri on dört. Haydi alalım bunu. Geçelim ikinci soruya. iki x eksi y artı beş eşit sıfır ve ax artı altı y eksi dört eşit sıfır doğruları birbirine paralel olduğuna göre a kaçtır diye soruyor. Bu doğrular birbirlerine paralelse eğimleri birbirine eşittir. O zaman diyelim ki şu D bir doğrusu, bu D iki doğrusu. Bunun eğimi M bir, bunun eğimi M iki. Bu iki doğrunun eğimini ayrı ayrı bulalım. Birbirine eşitleyelim. Yani M bir ile M ikinin eğimini birbirine eşitleyelim. Hadi M bir ve M ikiyi bulalım. Birinci doğru için yazıyoruz şimdi. iki x eksi y artı beş eşittir sıfır. Y'yi yalnız bırakıyorum. iki x artı beş eşittir y. X'in katsayısı eğimdir. Ha, bulduk. M bir'e. M bir ikiymiş. Gelelim ikinciye. Onu da şuraya yazıyorum. Ax artı altı y eksi dört eşittir sıfır. altı y burada kalsın. Diğerlerini öbür tarafa atalım. Eksi ax artı dört. Her tarafı altıya bölelim. Y eşittir eksi a bölü altı x artı <clears throat> dört bölü altı. Şuradaki ifade de M iki olacak. Hadi onu da yazalım. Eksi a bölü altı. Eğimler birbirine eşit olduğuna göre iki eşittir eksi a bölü altı olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsanız on iki eşittir eksi a'ya, yani a eşittir eksi on iki çıkacak. Bizden istenen a değeri eksi on iki. Bunu da alabilirsiniz. Üçüncü sorumuz iki x artı y eksi dört eşit sıfır doğrusuna paralel olan ve A bir virgül bir noktasından geçen doğrunun denklemini bulmamız isteniyor. Şimdi bu doğruya paralel olan doğrular, bakın şimdi iki x artı y eksi dört eşittir sıfır. Bu doğruya paralel olan doğruların birinci ve ikinci şuradaki değişkenleri değişmez. Yani iki x artı y'dir ama şuradaki eksi dört ifadesi başka bir değer alır. Biz de ona başka bir değer aldığı için ona bir c diyelim mesela. Bunlar paralel oldukları için. Paralel doğrular. Paralel doğrularda kesinlikle x'lerin katsayıları ve y'lerin katsayıları birbirine eşittir. Sabit terimler değişebilir. Kuralımız bu. Peki A noktası bir virgül bir noktasından geçen doğrunun denklemi isteniyor bizden. Şimdi A noktası için A noktası bire bir dediğine göre burada x yerine bir, y yerine de bir değerini yazarsak iki çarpı bir artı bir artı c eşittir sıfır. Yani buradan iki bir daha üç, üç artı c eşittir sıfır. Yani c'miz eksi üç bulunur. Ha, bulduk aslında doğruyu. Yani doğrumuz şuymuş. iki x artı y eksi üç eşittir sıfırmış. Bu bizim doğrumuzun denklemi. Bizden istenen doğrunun denklemi. Evet. Tabii burada x ve y değerlerini bakın şuradaki değerleri yerine koyduk. Oradan bulduğumuz c değerini de tabii ki doğru denkleminde yerine yazdığımız zaman doğrumuzun denklemi çıktı. Evet, bunu aldıysak şimdi dersimizin son sorusuna geliyoruz. A noktası bire üç, bu noktadan geçen ve x eksenine de paralel olan doğrunun bizden denklemini yazmamız isteniyor. Şimdi x eksenine paralel doğrular aynı zamanda y eksenine dik olan doğrulardı, değil mi? Bunu daha önceki dersimizde görmüştük aslında. X eksenine paralel doğrular y eksenine dik olur. Ve bunun da y eşittir k tipinde olur bu doğrular. Peki y eşittir k tipinde dediğimiz, bakın y'ye göre şunu alacaktık. Yani y eşittir üç olacaktır. Bizden istenen doğrunun denklemi y eşittir üç şeklinde olacaktır. Evet. Sorumuzu da alabilirsiniz. Böylece şimdi birbirine dik olan doğruları gördük. Birbirine dik olan doğruların eğimlerinin çarpımının eksi bir olduğunu söyledik. İkinci kısımda da birbirine paralel olan doğrulardan bahsettik. Birbirine paralel olan doğruların da eğimlerinin birbirine eşit olduğunu söyledik. Bunlarla ilgili sorularımızı tamamlamış olduk. Evet, böylece bu dersimizin sonuna geldik. Yine bir sonraki dersimizde konumuza devam edeceğiz.